Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek.
Kıymetli izleyicilerimiz, Biraz da Konuşalım programımızın yeni bölümüyle tekrar karşınızdayız. Bu programımızda şehrimizde oluşturulmaya çalışan gündem maddelerini tek tek ele alacağız. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz günlerde Elazığ'ın gündemi İstanbul Beşiktaş Belediyesi'nde yapılan operasyonlara yoğunlaşmış durumdaydı. Neden mi yoğunlaşmıştı? Çünkü İstanbul Belediyesi'nde yapılan operasyonların ana merkezi olan firma Elazığ Belediyesi'nin de 540 milyon liraya temizlik araçları ihalesini almıştı. Bunun yanı sıra bu firmayla bağlantılı olan bir firmanın da EBOAŞ'ın yaptığı villaların işçilik ihalelerini Elazığlı firmanın %100'den fazla üzerinde bir rakama almış olmasıydı. Bununla beraber EBOAŞ'la yapılan yönetim değişikliği şehrin ana gündem maddeleriydi. Elazığ Belediyesi yetkilileri bu gündem maddelerinin cevaplarını vermek yerine belediye başkanı kendi gündemini oluşturmanın çabasına girdi. Şimdi bu programımızda oluşturulmaya çalışılan sunni gündem maddelerini birer birer ele alacağız. Yıllardan beri Elazığ'ın önemli sorunlarından biri olan öğretmen evinin yapılacağı yer konusu bugünlerde belediye başkanı tarafından tekrar gündeme getirildi. Hatırlayacağınız üzere 2020 depreminde öğretmen evi binası boşaltılmış ve Elazığ Belediyesi'ne devredildiği ifade edilmişti. Aradan geçen 5 yıl müddetince öğretmen evi binasıyla ilgili hiçbir işlem yapılmamış ve yeni bir öğretmen evi binasının bu şehre lazım olduğu tüm kamuoyu tarafından ifade edilmişti. Tabii öğretmen evinin yapılacağı yer konusunda da günlerce tartışmalar yaşanmıştı. Bu tartışmalar Milli Eğitim Bakanı'nın Elazığ ziyareti sonrası nihayete erdi. Yeni öğretmen evi binasının yapılacağı yer konusu kesinleştikten sonra Elazığ Belediyesi bir ilke imza atarak otopark alanı olarak kullanılan mevcut yerde bir düzenlemeye gitti. Arsanın çevresindeki duvarlar yıkılarak belediye otobüs garajı haline getirildi. Peki bu yer Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tahsisli bir yerdi. Acaba Elazığ Belediyesi Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bu konuyla ilgili bir izin almış mıydı? Bir müsaade istemiş miydi? Bunun cevabını Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri umarız vereceklerdir. Otobüs garajının yapılmasının ardından şehrimizin valisi Sayın Numan Hatipoğlu öğretmen evi binasının yapılacağı alanda yetkililerle birlikte bir inceleme yaptı. İşte olay Bundan sonra koptu. Şehrin belediye başkanı Şerifoğulları belediye meclisi toplantısında söz konusu alana öğretmen evi yapılmasına müsaade etmeyeceğini açıkladı. Tabii bu açıklamada dikkat çeken iki husus vardı. Birincisi bu açıklamanın yapıldığı zaman. Bu açıklama ilimiz valisinin söz konusu alanda yaptığı ziyaretin birkaç gün sonrasında yapılmıştı. İkincisi ise Sayın Belediye Başkanı'nın kullandığı üsluptu. Biz buraya müsaade etmeyiz. Acaba belediye başkanından bu alanla ilgili müsaade istenmiş miydi, yoksa istenecek müsaadenin önü kesilmek mi isteniyordu? Tabi belediye başkanı kendine yakışan bir üslupla yaptığı konuşmanın devamında da müsaade etmemelerinin sebeplerini açıklıyordu kendine göre. Belediye başkanı söz konusu yerin bir yeşil alan olduğunu ve şehirde yeşil alan azalmasına müsaade etmeyeceğini söylüyordu. Tabii bunu belediye başkanı söylüyordu. Biz de diyoruz ki siz apar topar sapasağlamken yıktığınız Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nin bahçesindeki ağaçları hatırlıyor musunuz? Orada yüzlerce ağacı sırf bir meydan yapma uğruna harcadınız. Yerine yaptığınız meydanda kullandığınız, ektiğiniz ağaçlar Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nin bahçesinde kestiklerinizin onda biri kadar değil. Peki siz Cumhuriyet Mahallesi'nde yeşil alanken, parkken, çocuk oyun alanları iken imara açıp, satıp yerlerine yüzlerce daire diktiğiniz konutları unuttunuz mu? Evet, yeşil alan konusunu burada bitiriyoruz. Gelelim yoğunluk konusuna. Belediye başkanı burada 8 katlı bir yapıya müsaade etmeyeceklerini açıkladı. Bizim öğrendiğimize göre burada 8 katlı bir bina yapılmayacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın tip projelerinden birisi uygulanacak ve alanın tamamı kullanılmayacak bir şekilde proje uygulanacak. Yani belediye başkanının dediği gibi 8 katlı bir bina yapılmayacak ve yapılacak binanın da şehrin yoğunluğunu artıracağını kimse söylemiyor. Şimdi biz buradan Sayın Belediye Başkanımıza soruyoruz. Yeşil alanlar konusunda yaptıklarınız belli iken bugün bu yeşil alan sevdanızın sebebi nedir acaba? Yapılacak öğretmen evinin yoğunluğu artırmayacağını siz de iyi biliyorsunuz. Ama buraya öğretmen evi yapılmasına müsaade etmem diyorsunuz. Peki öğretmen evi yapılmasına müsaade etmeyeceğiniz alana ne yapacaksınız? Orası şimdiki gibi otobüs garajı mı kalacak, yoksa şehrimize daha çok turist çekmek için açık bir otobüs müzesi mi yapacaksınız?
Programımızın bu bölümünde Belediye Başkanı Şerifoğulları'nın biz buraya müsaade etmeyiz dediği ikinci resmi kurum binasından bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz aylarda Elazığ'ı ziyaret eden Mil Diyanet Genel Başkanı hemşerimiz Sayın Gül, Elazığ Belediye binasının yanında yer alan müftülüğe ait arsanın Elazığ Belediye Başkanı tarafından müftülük binası yapılmak üzere müftülüğe verilmediğini açıklamıştı. Konuyla ilgili geçtiğimiz ay belediye meclis toplantısında buraya da müftülük binasının yapılması için müsaade etmeyeceklerini açıklayan belediye başkanı yine öğretmen evi binasıyla ilgili öne sürdüğü bahaneleri burası için de öne sürmüştü. Söz konusu alan 8 dönüm bir alan. Müftülük binasının yapılacağı yer zeminde 700-800 metrekare civarında bir alan. Yani geriye kalan 6 dönüm arsa yeşil alan olarak bırakılması düşünülüyor. Belediye başkanı şehirde bir tartışma başlatarak burada müftülük binası yapılsın mı, yapılmasın mı tartışmalarının önünü açmış oldu. Efendim, belediye binasının yanında müftülük binası olmazmış. Niye olmasın? Yasak bir bina mı? Ne zararı var? Niye bu kadar karşısınız? Buna anlam verebilmiş değiliz. Belediye başkanımız ayrıca buranın yoğunluğu artıracağını iddia ediyor. Peki hemen yanı başında yeni yapımına başlanan çocuk ıslah evi buranın yoğunluğunu artırmayacak mı? Biraz daha öteye gidelim. Belediye binasından 100 metre gittikten sonra ışıklardan yukarı dönüyorsunuz. 500 metre yukarıda yolun sağ kısmında bir AVM bitmek üzere. Onun hemen çaprazında hepinizin bildiği meşhur bir bahçe var. Burayla ilgili de son günlerde sosyal medyada bir AVM projesi yayınlanmaya başladı. Hazar Dağlı Kavşağı ile Akgün arasındaki lokasyonda orası da olursa 3 tane AVM aynı lokasyon üzerinde olacak. Bu 3 AVM yoğunluğu artırmıyor ama ne hikmetse Sayın Belediye Başkanı'na göre müftülük binası yoğunluğu artırıyormuş. Evet kıymetli izleyicilerimiz, aslında bu şehirde her şeyin ortak akılla yapılması gerektiğine inananlardanım. Ama bu şehirde ortak aklı bozan biri var. Dün villaları yapma konusunda bütün şehrin karşı çıkmasına rağmen kimseden müsaade almayan belediye başkanı bugün ben müsaade etmem diyor. Kime diyor? Devletin kurumlarına diyor. Evet Sayın Belediye Başkanı, kusura bakmayın ama devlet bir şey yapacağım diyorsa yapar. Siz devletten büyük değilsiniz.
Kıymetli izleyicilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki programda buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın ama bizi takipte kalın.
Arçelik demek, yenilik demek, yenilik demek, Arçelik demek.